PakizeSuda bol keseden kanaat önderliği dağıtılan memleketimizde eğitim zayiatı Rıdvan Dilmen gibileri sorularıyla çitileyen güzel bir ablamızdı. Yattığı yer incitmesin.
Herkesin sevgilisi Rıdvan'ı görüyoruz burada. Ne için geldiniz buradasınız?
Tabii sosyal bir etkinlik var okumayla ilgili. E, Vali Bey davet etti. Biz de geldik.
Cumhurbaşkanımızın eşi de burada değil mi?
E, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın eşi de buradaydı.
Onun himayelerinde herhalde.
O da katılmış. Çok da hoşumuza gitti.
Ay ne güzel, siz onun için buradasınız. Biz de Türkiye Konuşuyor için e, tesadüfen Ordu'dayız bugün.
Bir güzel programlar diliyorum.
E, çok teşekkürler. Ben size bir soru sorsam olur mu? Sizle başlasam soruma bugün. Türkiye e, hangi yarım kürededir?
Ne zaman sen bir ip yapacaksın değil mi bana?
Yapmıyorum, büyük yok. Sorumu değiştiriyorum yani. E, Türkiye kaç coğrafi bölgeden oluşur?
Bilmiyorum.
Aa, yapma.
<laughs> Ha, bilmiyorum.
Ciddi mi?
Dört.
Ne, ne? Dört. Türkiye hangi yarım kürede?
Ay işte bakın konuş. Asya. Asya. Güney yarımküre. Güney yarım.